Tekrar gün ortasından merhaba. Sterlin dolar. Evet. Bahsetmiş olduğumuz yüz yirmi üçler, yüz yirmi beşlere doğru hareketin isteğinin arttığını görüyoruz. Hemen günlük tablomuzda bahsetmiş olduğumuz güvenli alış bölgesi olarak ifade etmiş olduğumuz bölgenin çalıştığını görüyoruz ve kademeli bir şekilde yukarı isteğin arttığını söyleyebiliriz. Dünkü yüz yirmi bir kapanışını eğer dikkate alacak olursak, yüz yirmi bir seksen kapanışını eğer dikkate alacak olursak hareketin kontrollü bir şekilde bugün baktığımızda yüz, yüz yirmi bir, yirmi bir yetmiş, bir yirmi üç. bir yirmi bir yetmiş ki üzerinde bir yirmi üç. Evet, görüldüğü üzere yirmi iki yirminin üzerinde bir yirmi üçlerden bahsetmiştik ve bu nokta şu an baktığımız kadarıyla bir yirmi iki altmış bu seviyeler üzerinde kaldığını görüyoruz. bir yirmi iki kırk, bir yirmi iki yirmi üzerinde kalacaktır, kalmak isteyecektir. Bu hareketin bir yirmi üç altmışa gün sonu, hatta bir yirmi dört yirmiye, bu noktada yirmi dörtlerin üzerinde haftalık bir kapanış veya günlük bir kapanışta da bir yirmi beş doksanlara maksimum ulaşması beklenebilir. Zaten tablomuzda da bahsetmiş olduğumuz aylıklarda bir yirmi beş seksen ihtimali korunduğunu söyleyebiliriz. Böyle kademeli bir hareketten bahsediyoruz. bir yirmi beş, bir yirmi altı yetmiş daha sonra da, daha doğrusu bir yirmi altı yetmiş daha sonradan konuşacağımız seviyeler olacaktır. Günlüklerde bahsetmiş olduğum seviyelere doğru e, tepkinin devamı gelecek gibi gözüküyor. E, dolar Japon yeni tarafına baktığımızda e, hemen dolar Japon yeninde de biraz daha ortalamalar civarında ama gittikçe güç kaybeden, zayıflayan, kar realizasyonu şeklinde seyreden bir ihtimalden bahsetmiştik. yüz üç dokuz yüz hemen bakalım. Bugün görülen en yüksek seviye yüz dört yüz yirmi dokuz, yüz üç altı yüzlerde. Evet, bu bölgede yüz dört en yüksek yüz seviyesi görüldü demiştik. Evet, yani alıcılı tarafa dokunmuş, e, satıcılı tarafta şu an için biraz daha satıcılı tarafta sanki izlenim var. Evet, yüz dördün altında olduğu müddetçe bu ihtimali e, koruyor olacaktır dedik. Kırmızı hareketli ortalama, mavi hareketli ortalama, bu iki ortalamanın arasında sıkışmış durumda. yüz dört artık güçlü direnç. Aşağıda yüz üç altı yüz beş yüz çok önemli destek bölgesi. Seanslıklara döndüğümüzde, daha doğrusu gün e, saatliklerde eğer önümüzdeki bir saat sonunda şu an bulunduğu e, yüz üç e, dokuz yüz altında bir hareketlilik demek, bir saat daha kalması demek yüz üç beş yüz ve bu seviyenin altına gerileme getirebilir. E, Japon yeninde ve tablomuzda seanslıklara baktığımızda ise evet, seanslıklarda da aslında o güçlü yükseliş sonrası yukarı aşağı yukarı aşağı oluşan distribüsyon dağıtım diyelim. Bu ihtimal yüz üç yedi yüzün altı yüzün kırılması halinde bir satış ihtimalini gündeme getirecektir. Yani distribüsyon o zaman gerçekleşmiş olacak ve aşağı yönde satış ihtimalinden bahsedeceğiz. Ancak tabii ki günlükler halihazırda ortalamalar ve ortalamaların üzerinde olduğu için önemli. Ama ortalamanın ivme kaybetmesi zayıflamanın dolayısıyla yeşil ortalamaya doğru kademeli bir şekilde geri çekilme isteği içinde olduğunu gösteriyor. Eğer ki burası oldukça önemli Japonya için. Bugün kapanış Ee, hemen şöyle söyleyelim. Tablomuzu açalım. Ah, pardon. Evet. Pardon. Tablomuzu açtık. Evet. yüz dört üç yüz. Bu seviye üzerinde bir kapanış görecek olursak bütün senaryolarımız şu an için aşağı yönlü senaryolarımız tam terse dönmüş olur. Nereye kadar? Dolar Japon yeninde yüz beşin üzerinde yüz altılara doğru bir hareket başlamış olur. Bu ne anlama gelecek? Son dönemin, gördüğünüz üzere arkadaşlar, son dönemin yaklaşık iki buçuk ayın e, taban bölgesinden kurtulup yukarı bir hareketi gündeme getirebilir ki bu yüz altı yüz yedilere kadar bir yükseliş anlamına gelecek. Şu an için bu ihtimal zayıflama eğiliminde ama e, dört saatlik saatliklere bakıyoruz dediğimiz gibi aşağıda yüz üç yedi yüz bu noktada kırılması halinde bu ihtimal azalacak ve aşağı yönde hareket e, beklediğimiz senaryo gerçekleşebilir. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve e, tavsiye etmeyi unutmayınız lütfen. Teşekkürler.